Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte benden uzun zamandır oynamamı istediğiniz bir oyun oynayacağız. Sakura School Simulator. Bakalım nasıl bir oyun, hep birlikte oynayıp göreceğiz. Like'larınızı attıysanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Oyunun şeyi böyle mi? Select kostüm diye bakayım. Aa, üniformalı. Evet, mayolu Rina Tamakaki. Benim adım ne olsun ya? Defne Sakura olsun mu? Madem Sakura School Simulator, o zaman Defne Sakura. Sakura. Evet. Face ne? Böyle face. Karakterimi erkek de yapabiliyorum, kız da. Tamam, benim adım Defne Sakura. Saçlarım da... Ay, hepsi çok kötü ya. <laughs> Niye böyle? Siyah olsun bari. Şunların hepsi ne bu? Reklam mı izleyebiliyorum? Oo, dur bir reklam izleyeyim, bunu yapayım o zaman. Oo, bak güzel oldu ya. Bir reklam izledik, güzel bir saç modeli yaptık. Ama şu daha iyiymiş sanki. Ha, bu ablanın suratı biraz garip ya. Dudak ekleyebiliyor muyuz buna? Saçımız böyle olsun bari. Gözlük mözlük. Ha, yine reklam izlersem ekleyebiliyorum ama bunlar çok kötü. Evet. Defne Sakura'nın şunları da kostüm cat. Şimdi ama okula gideceğiz değil mi? Okula gideceğimiz için bunları izlemeyelim. Bence. Bakayım başka neler alabiliriz? Perçem merçem bir şeyler, şapkalar. Maskelere bakayım. Maskede okulun ne işi var? Göz rengi. Aa, eyeliner. Şöyle olsun. Ha, gözünü seçiyor muyum? Ha, evet gözmüş. Hem göz hem eyeliner oluyor. Pembe gözlerimiz olsun. Her şey mümkün. Böyle kanatlar, bunlarla okula gidemem arkadaşlar. <laughs> Keşke gidebilsek. Tamam. Face 1, face 2. Aa, değiştirebiliyorum kendimi. Tamam. Dur, en güzelini seçelim bari. Biraz sinsi. Suratımız küçük olsun ya. Bence bu iyi. Bu olsun. Defne Sakura gayet iyi. Tamam. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Aha, hareket, jetpack, matpack. Oo, jetpack'in falan var. Oha! Let's go to Yakuza office. Oo. Yakuza'nın ofisine gitmemiz lazım. Bir dakika, menü. Ne dedi bu az önce? Yakuza'nın ofisi. Var mı burada Yakuza'nın ofisi? Yakuza office. Heh. Oo, hemen geldik. Ne güzel hayat ya. Yakuza'nın ofisi burada mı? Hemen şu an ofise mi gidiyorum? Bu arada benim 5000 yenim mi var? Zenginim ha. Vallahi zenginim. Çekilin abi. Bir dakika. Aa! Bunlar beni mi yakalıyor? What? Who are you? Abi Yakuza'nın ofisine geldim. Beni çağırdı Yakuza. Yapma. Vallahi yakalayacaklar bunlar beni. Allah. Aa, imdat. Çekilin.
Ben niye geldim ki? Jetpack'im yok mu? Jetpack. Evet işte. O, a, a, a. Yukarı yukarı yukarı. <laughs> Pek ışınlanamıyor gibiyiz şu an. Yakuza'nın ofisine geldim ama beni içeri almadılar. Nereden gireceğime dair hiçbir fikrim yok bu arada. Arabayı kullanabiliyor muyum? Ne yapacağız biz böyle? Yakuza'nın ofisi neresi abi? Görevlerim nerede benim? Görevim nerede yazıyor? Bu ne böyle ya? <gasps> Abi ne yapıyorsunuz bana? Oha! Yazıklar olsun, kadına el kalkar mı? Pislikler! Bittiniz oğlum siz. Vallahi geberteceğim sizi. Bittiniz. Şu eve girelim be. Kimin evi bu? Şunları bir izleyeyim ya. Ya bunlar da gelmiş. Ana! Ay hastaneye gitmem lazım. Ne yapıyor? Ne yapıyor? İnanamıyorum. Defne Sakura siz mefta oldu arkadaşlar, sizlere ömür. Evet, şaka mı bu ya? Ay bana Yakuza'nın ofisine git dedim. Ben Yakuza'nın ofisine gittim ve sonra orada iğrenç pislik adamlar, mafya kılıklı manyak adamlar beni dövdü ya. Hastanelik olduk iyi mi? Ben bu oyundan hiçbir şey anlamadım. Çok garip bir oyun. Oh. You got me. Evet. Görevim nedir efendim? Bana bir görev verir misiniz? Yoksa okula gideceğim bak. Üstümde okul kıyafetleri var ya. Ben okula gitmek istiyorum. Ben okumak istiyorum lütfen. Ne yapacağım şimdi? Tekrar Yakuza'nın ofisine mi gideceğim? Yakuza ofis, Yakuza Momogumi. Yakuza'nın Momogumi'sine gelelim. Tamam. Bu nedir böyle Yakuza'nın Momogumi'si? Bu ne? Çatıya mı çıktık be biz? Aa, düştüm. Düştüm imdat. Beni tekrar Yakuza'nın Momogumi'sine götür. Şuradan ilerleyelim bakalım. Yakuza'nın Momogumi'sinde bizi ne bekliyor? Momogumi ne demek ayrıca? Koş. Yine mi güvenlik var? Bir konuşalım mı güvenlik hanım? Güvenlik hanım. <laughs> Atak. Değil. Talk talk. Hello. Momogumi? Aa, bu Momogumi'ymiş. Momogumi? I love peaches. Ne yapabilirim yani bu konu hakkında? Ha? Wait. Ha? Why? Şaka yapmayı bırak. Sarılayım mı? Sarılayım mı sana? Momogumi. Momogumi. Momogumi! <laughs> Ben şu Momogumi'yi bir atayım, fırlatayım bir yere. Bu arada aşırı komik bir görüntü, bu ne ya böyle? Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ben okula mı gitsem acaba? Bana biri bir görev verebilir mi? Bence yine Yakuza'nın ofisine gitmem gerekiyor. Bunun başka girişi falan yok mu? Şunun arabasını kullanamıyor muyum ben?
Vallahi kullanamıyorum. Aha. Yakuza'nın. Aa, oha! Araba süreceğim burada. İmdat! Aa, evet. Abi çalamıyorum ki. <laughs> Çalamıyorum ki. Bu nasıl bir iş ya? Geliyorlar bunlar yine beni yakalayıp öldürecekler. Vallahi öldürecekler. Abi ezerim seni. Çık. Aa, dersim varmış benim. Japonca dersim varmış. <laughs> Ölüm. Gelin gelin, hepinizi böyle böyle öldüreceğim ben. Bu arada araba da arabaymış ha. Yakuza'nın arabası. De gidemiyorum işte yani. Gidemiyorum arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel gel gel. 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 Gel canım gel. Okuluma nasıl gidebilirim? Çıkalım biz şuradan. Şimdi bizi dövecekler bunlar. Ben hemen okuluma ilerlemek istiyorum. School gate mi? Okuluma geldim. Hem de jetpack'imle. Woohoo. Ay, şu okulun güzelliğine bak ya. Kim böyle geliyor? Kim jetpack ile okuluna gelebilir ki ha? Açın kapıları. Benim Japonca dersim vardı da acaba. Neredeydi ki dersim? Bu ne? Asansör. Neyse. Azıcık insanlığa dönelim tekrar. Evet. Bu muydu dersim? Gideyim oturayım mı? Otur bakalım. Evet, Japonca dersim. Merhabalar hocam. Merhabalar. Şu anın bir fotosunu çekeyim. Evet, herkes ödevini yapıyor arkadaşlar. Bitsin hadi ders, yeter ya. Sabahın köründe Yakuza'nın arabasını çarpıp 3 kişiyi öldürdüm. Sushi bar 9'da açılıyormuş. İyi. Kalkabilir miyiz artık? Kalksak mı? Hocam hiçbir şey anlatmıyorsun ki ya. Aa, bana hay diyordu şu adam. Dur dur tekrar oturayım bari biraz konuşayım onunla. Otur otur. Hay mı dedim bana? Merhabalar. Action. Uyuyor muyum? Abi hay dedi sana. Bak yakışıklı olan sana hay dedi. Sen de bir hay de bence. O sırada benim hareketler. Şşş. Kalk kız. Sürekli sana bakıyor bu. Bu benim aşığım. Herkes uyuyor burada. Neden? Bu nasıl bir ders ya? Ben bir sushi bara gidebilir miyim? Canım çok sushi çekti çünkü. Bakalım burada neler var? Kimin dersi bunlar? Sushi bar nerede? Aç kapıyı aç. Boş sınıfmış bu. Şu benim aşık olan da iyiydi valla. Sushi bar. Sushi bara gitmek istiyorum. Asansörü kullanabilir miyim acaba? Şöyle. Aa, sushi bar bu mu? Acaba? Bir dakika bir dakika. Aa, benim bir şeyler param vardı. Ne alsak? Kahve alayım ya 100 yene.
Tamam, kahvemi içtim. Azıcık da sushi yemem gerekiyor. Sabah kahvaltısında herhalde sushi <laughs> yiyerek mi açıyor bunlar? Ne yapıyor böyle? Bakalım sushi barım nerede? Oo, burada mı sushi bar? Aç bakayım. Burası market mi? Kütüphaneymiş. Kütüphaneyi market olarak gören <laughs> koca yürekli Sibel ya gerçekten. Abi sushi bar nerede? Yok ki burada sushi bar falan. Ne var ne yok? Ne yapacağız şimdi? Çıkış. Yine boş sınıf. Bu aşağıdakinin aynısı şu an. Ben sushi bar mushi bar görmüyorum ya. Açlıktan gebereceğim şimdi. Şurada bir şey var gibi. Orası olabilir mi? Bir üst kata daha çıkalım bakalım. Üst katta neler var? Okulum da okulmuş yani. Şu okulun güzelliğine bak. Aa, piyano dersi. Help diyeyim bir help. Benim hiç arkadaşım yok herhalde şu an. Oha. Ne sevgilim var. Ne arkadaşım var. Evet, çok kötü bir şeymiş bak bu. Şunu biz bir kaydedelim. Slot 0 olarak. Evet. Bakalım. Abi sushi bar falan yok. Bence buradan... Ay ay ay, şununla bir arkadaş olayım mı? Şu kızla bir arkadaş olmak istiyorum. Hocam mı bu yoksa bu benim? Hocam! Hocam! Hocam bir konuşalım mı? Hello. What mı? Oha, ne oluyor şu an? Ay bunlar benimle dalga geçiyor. Abi şaka yapmıyorum. Öpeceğim yani. Ben şunları takip edeyim ya. Kesin bunların bir bildiği vardır. Gerçekten. Ama gidemiyorum. Şu erkekleri ben bir takip edeyim. Bakalım bu kadar insan nereye gidiyor. Kesinlikle vardır bir bildikleri. Teneffüs mü? Aa, teneffüs. Konuşabilir miyiz birileriyle? Şu kızlarla ben bir arkadaşlık yapayım. Merhabalar, merhaba, merhaba. Bir konuşalım mı ya? Talk. Saçını beğendim. Abi ne şaka yapıyorum? Şaka maka yapmıyorum sizle ya. Niye böylesiniz? İnanamıyorum ya bunlara. Çocukla konuşayım. Dur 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 dur. Ne desem? Saçını beğendin diyeyim yine. Abi bunların hiçbiri beni sevmiyor ya. Abi biriniz benimle konuşun, yalvarırım ya lütfen. Lütfen biriniz benimle konuşabilir mi? Çok yalnızım. Harbiden. Statüm ne? Yoshia Nobe. 100 yaşında mıymış? Life 100 ne ya? Sınıfı 3-2 evet. Çok açmış. Bunlar yemek yemeye mi gidiyor acaba? Evet evet, diyor ki bak, I want to eat be Washington. Tamam, ben de geliyorum. Ben de geliyorum arkadaşlar, sizi takip ediyorum. Nereden gidiyoruz? Gidelim şöyle, ben şu öncü kişiyi takip etmek istiyorum. Konuşalım mı? Hello. What's wrong? Şey ya. Dur bir ya. Dur dur dur. Dur bir. Ya bir dursana. Abi niye peşinden koşturuyorsun beni?
Beni itekliyor ya. Nereye gidiyor bunlar ben anlamadım ki. Hala geliyorlar. Oo, herkes geliyor. Ben de vallahi takip etmem gerekiyor. Ben de acıktım. I'm hungry. Ben de. Talk. Evet, bu yandayım. Abi ne? Şaka maka yapmıyorum ya. Bunların hiçbiri beni sevmiyor. Ne yaparsanız yapın. Açım ben. Açım. Lan nereye gidiyor hala? Ben şöyle ilerleyeyim ya. Gerçekten beni kimse sevmiyor. İlerleyelim biz arkadaşlar. Ters yöne mi gittim yine? Gittim. Okul burada mı yani? Ne diyor ben? Action. Ha. Ben bunları niye giydim? Bu nasıl bir kıyafet? Spor mu yapacağız bununla? Ne alaka? Abi ben donla spor yapıyorum şu an. Hani açtık birden nasıl spora başladık ben anlamadım. Şu an maraton dersindeyiz herhalde, evet. Yani yemek yemeden spora geçmemiz pek iyi olmadı sanki ya. Evet, biz ilerleyelim bakalım. Gerçekten donla koşuyor olmam çok garip. <laughs> Sakura ne yaptın kendine Sakura? Abi ben açım. Açım lütfen. Ben <laughs> herkes ders yapıyor. Hani açtık? Ha? Az önce açtık hepimiz. Yemek yememiz gerekiyor diyorduk. Ne oldu şimdi? Neyse koşalım bari. Ben bunlarla bu arada aynı sınıfta mıyım onu da bilmiyorum. Vallahi kim nereye gidiyorsa ben de onu yapıyorum şu an. Bilmiyorum ne yapacağımı. Radar ne? Ha şeymiş. Tamam. Harita. Maps'imiz. Birden orada bir <laughs> bina mı yapıldı inanamıyorum şu an. Koş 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 donlu. Kırmızı donlu. 15,9 beğenim var. O ne? Benim beğenmişler yani. Evet gerçekten çok garip bir ortam. Sürekli koşacak mıyız böyle ya? Aa gidiyor bunlar. Bir tur attık herhalde. Acaba üstümüzü değiştirmeli miyiz sanki? Şuradan ben bir değiştireyim ya üstümü. Değil mi? Evet. Tamam. Ben nereye gitsem? Şunu takip etsem. Hi. Aa bana hi dedi bu. Hi hi hi. Hi hello. Aha arkadaş olduk. Mitsuri ile arkadaş olduk. Mitsuri Mugita. Mitsuri. Gel birlikte gidelim Mitsuri. Mitsuri benimle niye konuşmadın? Ben Mitsuri'yi takip edeceğim. Tekrar. Mitsuri. Aa, Mitsuri ne çıktı? Mitsuri. Ne oldu sana? Mitsuri. Aha. Abi inanamıyorum şu an. Mitsuri neye dönüştü? Buz pateni mi burası? Buz pateni değil. Ben de piyano çalayım bari. Vallahi. Gidelim çalalım şurada, ne dersiniz? Çalabiliyor muyum acaba? Otur bakayım. Hadi çal.
Vallahi çalıyorum. Oha, Missouri'nin kuğu balesi. <laughs> Çok korkunç. İnanamıyorum. Şu an ne yaşanıyor ya? Şu hale bakın ya. <laughs> Çok iyi ya. Neyse iyi çalıyor gibiyim biraz. Kalk kalk Allah aşkına kalk ya. Ne yapıyorsun ya sen burada? Buradan çıkış yok herhalde. Nasıl bir oyun ya böyle? Oo, burada ne işim var? Ha? Uçabiliyorum ha. Bunlar ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaradığı yok. Biz geri gidelim bari. Geri geri. Geri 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 geri. Aa, şuraya oturayım. Burada ne var? Ne yapacağız burada? Manyak kalk ya kalk. Kalk otur. Kalk gidek bir ya biz. Ya hayır, aşağı inmek istiyorum imdat ya. İn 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 in. Mitsuri ile de arkadaş olamadık. Vallahi. Ben çıkayım şuradan ya. Burası beni bozdu vallahi. Bu nasıl bir dersmiş? Kıyafetimi nereden giyineceğim abi? Bale dersini kaçırıyorum şu an. Şimdi ben şunlara bakıp benim hello merhabalar. Bunların şeyini öğrenmem lazım. Ben hangi sınıfım? I'm feeling drowsy. Abi ha şurada giyeceğiz dur. Şurada hemen değiştirelim. Evet bu nasıl bir bale dersi ya. Hadi. Bale bale bale. Jump jump jump. Evet işte bu. Ne diyor? We have. Yemek yemedik mi? Şunlarla bir konuşsam mı ya? <gasps> Ay! Ay bana bir şeyler oldu. Ay ne oluyor? Abi! İnanamıyorum. Herkesi öldürüyorum şu an. Yaktım herkesi. Jetpacklerimi açtım. Ne yaptım? Abi inanamıyorum. Ay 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 ay. Ay bir şeyler oldu bana. <laughs> Ay alevi açmışım çünkü. Aa, herkes benden nefret ediyor. Herkesi yaktım çünkü.
Hayır ya. Beni de yaktılar. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Sakura School Simulator adlı bir oyun oynadık ve gerçekten çok garipti. Önce Yakuza'yla savaştım. Ardından okula gidip insanlarla arkadaş olmaya çalıştım. Ve bale dersinde sınıf arkadaşlarımı yaktım. Çok garip bir oyundu. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.